Herkese merhaba. yirmi birinci yüzyılla beraber lügatımıza yeni bir kelime girdi. Erken emeklilik. Şimdiki konumuzda erken emekliliği tartışacağız ve standart emekliliğiyle olan avantaj ve dezavantajları üzerine konuşacağız. Bildiğiniz gibi yıllarca çalıştığımızda bordromuzdan S G K adı altında bir kesinti yapıldı. Uzun dönemli sigorta kolları ödemesi adı altında yaptığımız bu ödeme aslen bizim emekliliğimiz için olan kesinti payıdır. Bu paralar kişilerden çalıştıkları süre boyunca kaynağında, yani daha maaştayken kesilir ve S G K'nın kendi fonlarında değerlendirilir. Ve kişi yasal olarak emekli olabilecek yaşa geldiğinde bu yıllarca biriktirdiği para üzerinden emekliye ayrılır. Ve bu süreçten sonra da devlet onlara ömrünün sonuna kadar hem sağlık hizmeti verir hem onların biriktirdiği para içinden kesinti yoluna giderek onlara maaş bağlar. Dediğim gibi standart olarak emekliliğin genel işleyişi bu yöndedir. Hepimizin bildiği üzere yaşam süreleri artık eskisi gibi değildir. Hem yurtumuzda hem dünyada ortalama yaşam süreleri uzamaktadır. Bu da bizi uzun yaşam riskleriyle karşı karşıya getirmektedir. Yeni kuşaklara baktığınızda onların doğumlarındaki ortalama yaşam beklentileri seksen yaşın üzerindedir. Bu da altmış altmış beş yaş emekli olacak bir kişinin ortalama minimumda on beş ile yirmi yıl arasında sadece emekli maaşı ve birikimleriyle geçinmesi anlamına geliyor. Oysa baktığınızda hem ülkemizde hem de dünyada sosyal güvenlik sistemleri ciddi anlamda zayıflamış durumdalar. Bu uzun yaşamla birlikte sosyal güvenliğin içindeki bütçeler, yaşlanma sürecinde gerekli olan hem sağlık sistemiyle alakalı hem de parasal sistemdeki ihtiyaçlara zaman geçtikçe daha da yetersiz kalmaktadır. Ülkemizde de var olan emeklilikle alakalı sorunları gördükçe şunu düşünüyoruz ki mutlaka emeklilik döneminde alternatif bazı birikimlere ihtiyacımız olacak. Peki sizce nasıl erken emekli olabiliriz veya neden erken emekli olmalıyız? Ya da peki sizce bu standart emekliliğin ne kadar faydası olabilir? Yani hayatımızda bir şeylerin emekli olduktan sonra da iyileşmesi için bize ne kadar katkısı olabilir? Ya da diğer tarafıyla sorayım. Erken emekli olmak istersek bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Ve sizce neden erken emekli olmalıyız? Öncelikle bu işe para ve zaman arasındaki ilişkiye bakarak başlamak lazım. Bildiğiniz gibi para sınırsızdır ama zaman sınırlıdır. Bu nedenle bizler para ve zaman arasında doğrusal bir ilişki var diyemeyiz. Hele doğru sistemler kurarak genç yaşta zengin olan insanları gördükten sonra zamanın para üzerindeki etkisinin minimumda olduğunu da söyleyebiliriz. Ortalama olarak bir insanın yetişkin olarak geçirdiği süre sayısı yirmi beş bin gündür. Şu an beni dinliyorsanız eğer büyük ihtimalle sizin de bu günlerinizi paraya çevirmeyle alakalı ihtiyacınız var demektir. Fakat sizler Para kazanmak için çalışmak zorundasınız. Düşünsenize, tüm zamanınız size kalsaydı ve onları sadece yapmak istediğiniz şeyler için ayırsaydınız. İşverenleriniz ve diğer insanların amacı sizin zamanınızı olabildiğince kendine parasal kaynak sağlayacak şekilde değerlendirmek. İş toplantıları, telefon görüşmeleri vesaire. Oysa bilmeniz gereken şu ki bu sizin zamanınız ve bunun bir yedeği yok. İşte erken emeklilik planı tam olarak bu nedenle tasarlanıyor. Doğru bir plan yapmak, bunun karşılığında para kazanmak ve kalan zamanını kendi paranla satın almak. Erken emeklilik planının amacı sizi olabildiğince erken zamanda emekliye ayırmak. Bu arada emekli olmaktan kastım bir daha asla çalışmamanız değil arkadaşlar. Bir daha asla zorunlu olarak çalışmanız gerekmediği. Yani bu süreçte zaman tamamen size kalmıştır. İster çalışırsınız, ister başka şeylerle değerlendirirsiniz. Zamanınızı kullanma özgürlüğü size bırakılır. Erken veya standart emekli olmak istiyorsanız öncelikle kafanızdaki emeklilikle alakalı duygu ve düşünce sistemini yeniden çerçevelemeniz gerekiyor. Standart emeklilik kalıplarından beyninizi çıkarmanız gerekiyor. Toplum olarak emeklilikle alakalı bir şablon var kafamızda. Bunun maddeleri çok net. Öncelikle iyi bir okulda oku, güvenceli bir iş bul, işte kırk küsür yıl, otuz küsür yıl orada çalış, sonra emekli ol, sonra evde otur, torunlarına bak, en fazla bahçeyle ilgilen. Bu standart yaklaşım sizi altmış yaşında ve sonrasında emekli olmanız için tasarlanmış bir şablon. O nedenle de dikkat ederseniz hep reklamlarda böyle ak saçlı teyzeler, anneler, dedeler vardır. Standart emeklilik yaklaşımının üç tane ana sorunu var arkadaşlar. Bunlardan birincisi, çoğu insan için işler böyle gitmiyor. Yani altmışından sonra emekli olduğunuzdaki gelir seviyesi sizi memnun etmiyor. altmışından sonra yaşadığınız hayat sizi fiziken tatmin etmiyor. altmışından sonra yapmak istediğiniz şeylere maddi gücünüz hala yetmiyor. altmışından sonra size dayatılan hayatı yaşamak istemiyorsunuz ama başka çareniz kalmıyor. Diyorum ya, işler böyle gitmiyor. Ayrı zamanda ana sorunlarından ikincisi, hayatınızın en güzel, en verimli yıllarını başka biri için çalışarak geçiriyorsunuz. Başkalarının hayallerini gerçekleştirerek geçiriyorsunuz. Ve en önemlisi de isteseniz de istemeseniz de çalışarak geçiriyorsunuz. Oysa erken emeklilikte bununla alakalı bütün seçimler size ait. Standart emeklilikte para için çalışmak hayatınızın temeline oturuyor. O para sirkülasyonun içerisinde yıllar geçiyor. Çalışıyorsunuz, kazanıyorsunuz, harcıyorsunuz. Çalışıyorsunuz, kazanıyorsunuz, harcıyorsunuz. Ortada ne doğru düzgün bir birikim oluyor, ne yatırım oluyor, ne gezmiş oluyorsunuz, ne seyahat etmiş oluyorsunuz, ne istediğiniz hayatı yaşamış oluyorsunuz, ne hayal ettiğiniz işi yapmış oluyorsunuz. Ve diğer yandan da standart emekliliğin üçüncü ana sorunu da gerçekten sizi erkenden emekli etme gibi bir niyeti yoktur. Yani isterseniz üç yaşında sigortanız yatsın, otuz üç yaşında emekli olun, siz mecburen yaşınıza göre altmış ya da altmış beş yaşına kadar Resmi olarak beklemek zorundasınız emeklilik için. Erken emeklilikle birlikte aslen ne yapıyoruz? Emekliliği yeniden yirmi birinci yüzyıla göre, bilgi çağına göre, yeni hayallerimiz ve zengin hayatımıza göre yeniden tanımlıyoruz. Size desem ki gelirinizin yüzde yirmisini kenara ayırırsanız standart emekliliğinizden yirmi yıl önce emekli olabilirsiniz. kırk yılınızı para kazanmak için geçirip bunun için gece gündüz belirli bir şekilde yaşamak yerine önünüzdeki on yılı doğru bir şekilde planlasanız, doğru finansal tablolar, doğru mali zeka ve doğru yatırım stratejileriyle on yıl içerisinde erken emekliliğiniz için çok büyük adımlar atsanız sizce daha size fayda sağlamaz mı? Bir de şöyle bir durum var. Standart emeklilikte hayatta yapmak istediğiniz her şeyi emeklilik sonrasına taşımak zorundasınız. Çünkü yasal olarak izin süreleriniz bile belli. Ve eğer özel sektörde çalışıyorsanız izin sürelerinizde de telefonlarınız sürekli açık oluyor. Düşünsenize, emekli olana kadar hayallerinizden hiçbirini gerçekleştirememişsiniz. Peki emekli oluyorsunuz, bir anda neye uğradığınızı şaşırıyorsunuz. Çünkü hayatınız boyunca hep emekli olmayı beklemişsiniz. Zengin hayat vizyonu oluşturmak yerine hep emeklilik günlerinin hayalini kurmuşsunuz. Emekli olduğunuzda elinizde somut olarak hiçbir şey kalmıyor. Ne bir hobiniz var, ne yapabileceğiniz iş kabiliyetiniz var, ne geliştirebileceğiniz bir mali zekanız var, ne de seyahat ve benzeriyle kendinizi oyalayabileceğiniz bir finansal birikiminiz var. Eğer gerçekten şanslılardansanız çalışırken bir ev sahibi almışsınızdır. En azından bir bahçeniz vardır. Ya da kenarda bir arabanız vardır. Belki de bir yazlığınız vardır. En azından emeklilik döneminde bunlarla hayatınızı sürdürebilirsiniz. Ama erken emeklilik hayali kurarsanız her şey bambaşka olur. Çünkü zamanı geldiğinde otuz beş yaşında, kırk yaşında, kırk beş yaşında istediğiniz finansal özgürlüğe ulaşmış olursunuz. O zaman da hem sağlıklıyken hem gençliğiniz yerindeyken hem iş yaparsınız, hem seyahat edersiniz, hem hayallerinizi istediğiniz gibi gerçekleştirme ihtimaliniz olur. Bu süreçte de para için çalışmak yerine hayalleriniz için çalışırsınız. Eminim birçoğunuz şöyle düşünüyorsunuz. Bir erken emeklilik gibi bir seçeneğimiz varsa da bu bizim için değildir. Muhtemelen çok parası olan içindir diye düşünüyorsunuzdur. Eğer öyle bir şey olsaydı şu an bunu konuşuyor olmazdım. Doğru bir planlama yaptığınız zaman, ki bu ilk adım bilinçli harcama planlarıyla başlıyor. Kendi paranızı yönetmeyi öğrendiğinizde, kendi paranız üzerinde kontrol sahibi olmaya başladığınızda, sonra gelirlerinizi çeşitlendirdiğinizde, o gelirleri doğru birikim ve yatırım hesaplarıyla arttırdıklarınızda, ek iş fikirleriyle gelir akışlarınızı ve nakit akışlarınızı aktif varlıklara yatırarak büyüttüğünüzde ve bu işlemleri sürekli ve istikrarlı bir şekilde tekrarladığınızda bir bakmışsınız ki siz de o zengin gibi gördüğünüz ayrıcalıklı insanlar gibi erken emekliliğe kavuşmuşsunuz. Dediğim gibi inanın bunu yapmanın en zor kısmı tasarruf etmek, yatırım yapmak ya da gelirini arttırmak ya da bununla ilgili fikirler bulmak değil. Kesinlikle değil. Bunları öğrendikten sonra Pratikte uygulamak gerçekten kolay. Bunların temel kavramlarını ve nasıl yaptırıldıklarını öğrendikçe ve basit basit uygulamaya koyuldukça kısa zaman içerisinde zaten bunların sonuçlarını ve verimliliklerini göreceksiniz. Tabii ki bunun çok basit ve çok kolay olduğunu söylemiyorum. Ama sebat ederseniz, disiplini elinizden bırakmazsanız ve kararlı olursanız kesinlikle atla devede değil. Aslında bunun en zor kısmı daha önce söylediğim olmak kısmı. Yani dünyaya farklı bakmayı öğrenmek. Parasal özgürlüğe kavuşmanın en zor kısmı çerçevelerinizi söküp atmak. Yerine dünyaya daha geniş gözlüklerle kendi bakış açılarınızla doğru bir şekilde bakmayı öğrenmek. Çevrenizde bunu yapmış ve başarıya ulaşmış tek bir kişi bile olmasa, size bunun yapılmasının ne kadar hayal ürünü olduğunu söyleyen biri bile olsa, küçücük minnacık bir ihtimale dahi tutunup bunu yaptığınız zaman siz de birkaç yıl içerisinde yeteri kadar para nasıl kazanılıyormuş göreceksiniz. Bu kararlılığa başladığınızda çevrenizde hayal yıkıcılar olacak, hayal kırıcılarınız olacak, aynı buz kırıcıları gibi. Sizi orta yerinizden çatlatmaya çalışacaklar. Yaptığınız şeyin ne kadar zor olduğunu, üç kuruşla böyle hayaller mi kurulacağını, ne kadar mantıksız işlerle uğraştığınızı, çalış, git adam gibi maaşını al, zaten olacağın iş belli, üç aşağı beş yukarı sen kimsin ki zengin olacaksın diyecekleri duyacaksınız. Benim de bunları yapabilmek için o kadar fazla insanı görmezden gelmem gerekti ki, ama ben size söylediğim o kırıntıya tutundum. Çünkü o kırıntıdan başarılı olan onlarca insanın kitabını okudum. Onların mali zeka ile ilgili konuşmalarını dinledim. İşin içine de okulda öğrendiğim teori bilgilerini katınca başarıya ulaşmam kaçınılmaz oldu. Çok para kazanacaksınız da erken emekli olacaksınız da bunun bu şartlarda hiçbir yolu olmadığını söyleyen, kıkırdayan, gülen arkadaşlarınıza, ailenize kulak tıkamak zorundasınız. Kendi finansal özgürlük stratejilerinizi geliştirmek zorundasınız. Hem para harcama konusundaki sınırlarınızı öğrenmeli, daha fazla para kazanma konusunda kendi yetenekleriniz, kabiliyetleriniz ve bilgi seviyenize bakarak araştırmalar yapmak durumundasınız. Bu size daha iyi bir hayat için arayışlara sürükleyecek. Dediğim gibi özgürlüğün de bir bedeli var ve bu ucuz değil. Hayatınızı kendi kurallarınıza göre yaşamak istiyorsanız parayı da kendi kurallarınıza göre yönetmek zorundasınız. Bu da ancak bambaşka bir bakış açısı gerektirir. Bunun için de öncelikle herkese her şeye rağmen erken emekliliğe duyduğunuz inancı ve kendinizi standart emeklilik bakış açısından çıkarıp yeni bilgi çağına uyumlu, doğru mali zekayla donanmış bir birey haline getirmeniz gerekir.